Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim normal bir videoda olmayışımdaki FNAF oynayışımı göstereceğim. Yani videoda yokken bayağı rahat oynuyorum. Videodayken biraz kötü oynuyorum. Şu an benim için video yok. Öyle düşünün. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz FNAF oyunu hangi FNAF oyunu? FNAF 9, FNAF World, UCN falan. Yorumlara yaz. Foxy'yi bir okula mı göndersek? İnsanların sözünü kesmemeli. Cık cık nerede ya? Ve çok zor. Tabletten oynadığım için de böyle D artı bir şey artı bir şey bir şey yapamıyorum. Bilgisayarda olsaydı hemen geçerdim yani <laughs> o taktikle. Bu arada bu şuradaki peluşlar yeni geldi. Yani değil mi? Bir gün çıka taklidi yaparsam eğer öyle duracağım. Video büyük ihtimalle 10 dakikadan uzun olacak. Çünkü oyun çok zor. Şerefsiz ya. Sıçradım, korktum. Şunu diyor olabilirsiniz, korkuyorsan niye oynuyorsun? Haklısınız da. Bu sefer de bana şerefsiz geldi. Geri mi gitti? Saat daha 1 ve enerjime bakın. Ferdi'nin şarkısı gelmiş gibi oldum. Bu oyunu oynarken tüylerim diken diken oldu. Merhaba komşu, bugün evde yokum.
Bunlar da bir almadı. Foxy gibi akıllı olsalar. Ferdi gibi akıllı olsalar. En çok Foxy'ye çekin siz. Adamın dibi Foxy. İyi bekleyelim. Ört. Sen nereden buradasın? Yani sıradan bir video. Bu videonun bir özelliği yok. Sıradan bir insanın FNAF oynayışını yani. Bu arada öldüğüm an büyük ihtimalle video çökecek. FPS'im sıfırlara falan inecek. Tövbe teş. Siz iki yandasınız. Şimdi ben ne yapayım? Öleyim. Sen de çok güldün, gülme artık. Bonnie nereye gitti? Bonnie'yi bulmam lazım. Tamam. Orada Ferdi mi vardı? He tamam, Ferdi var. Çık çık da bir oradan gitmedi. Çık çık korkutuyorsun. Defol. Bir saniye. Evet, tekrardan geldim. Şarjımız yeri kalmış. Mükemmel. Ve Ferdi bana çok yakın. <gasps> Şerefsiz. Şerefsiz köpek. Kesinlikle bakmıyorum. Bence siz de bakmayın. FNAF'a alışkın olmayanlar bakmasın bence. Yani. Bir kere bakacağım. Ferdi'nin o parlayan suratı. Bu dördüncü geceyi ben geçemiyorum yani. Bir taktik falan verin. Gider misin artık? Belki sonunda geçer diye düşünmüştüm. Bay bay, kendinize iyi bakın. Sakın koronaya yakalanmayın. Yoksa abone değil. Sanki abonem varmış gibi. Bay bay.